Selam sevgili takipçilerim, Amerika'da bir Türk kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaz geldi, bahçe düzenlemeleri için gelen çiçekleri göstereceğim. Burası Lowe's, buranın en büyük alışveriş merkezlerinden bir tanesi. Ee, genelde bütün çiçekler buraya gelir. Yazlık, kışlık, e, hangi çeşitler geliyor hep merak ediyorsunuz, hep bana soruyorsunuz. Değişik çiçekler var mı, neler geliyor diye. Şu an için yeni gelmeye başladı bahçe çiçekleri. E, ben de size şimdi onları göstereceğim. Şu an gelenleri göstereceğim. Bakın bunları ben çok çok beğeniyorum. Bu papatyalar gerçekten, siz artık ismine ne derseniz deyin. Afrikan, bunlar da Afrika çiçekleri. Çok fazla çeşit geliyor ve gerçekten insan bakınca böyle içi açılıyor. Şu güzelliğe bakar mısınız? Hepsi birbirinden güzel. Burada herkesin bahçesi var. Herkes yaz geldiği zaman yazlık, kış geldiği zaman da kışlık çiçeklerden mutlaka bahçesini dikiyor. Şunlar gerçekten, şunun rengine bayıldım. Şunun rengine bakar mısınız? Rengi gerçekten çok güzel. Daha çok çeşit var. Bunlar yeni yeni gelmeye başladı. Şimdi gelen çeşitleri size göstereceğim. Daha sonra çok daha fazla çeşitler geliyor.
Let me know when you're ready to lock these uh, wheelbarrows up and I'll carry them out there.
Herkes bahçesinin düzenlemesini yapıyor. Seviyorlar böyle rengarenk çiçekleri bahçeye ekmeyi. Ben de alacağım. Ben de bahçe düzenlememi yapacağım. Ama ne alacağıma karar vermedim. Önce size bütün hepsini göstereyim. Şu an gelecek olan, gelmiş olan çiçekleri. Şunun rengi de gerçekten çok güzelmiş değil mi? Şu taraftan doğru devam edelim. Hepsi gerçekten birbirinden güzel. Çiçekler insanın ruhunu açıyor. Çok güzel gül fidanları geldi. Gül fidanları gerçekten çok güzel. Onlardan da düşünüyorum. Çok güzeller ya. Şunların güzelliğine bakar mısınız?
No. They're in your way?
Hepsi birbirinden güzel.
Yeah. Yeah, because all day long people say, well, you got a regular card? You got any regular card? Oh, you did? No, no, that's
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi?
I didn't have over here because we're in But she's very funny about this part versus everything else.
Çiçeklerin güzelliğini.
Very, very badly, yes. I mean,
Bunlar geliyor. Sonra bu bahçe çiçekleri herkes bahçesini alıyor. Bir süre sonra fidanlar gelmeye başlıyor. Sebze fidanları çeşit çeşit. Aklınıza gelebilecek olan bütün sebzelerin fidanları buraya geliyor. Ben de buradan alıyorum. Burası gerçekten çok büyük bir yer. Şöyle orada insanlar olduğu için böyle geçtim. Şunun rengine bayıldım. Ben alacağım aslında karar verdim. Bunlardan kesinlikle alacağım.
Çünkü gerçekten şu mor rengi var ya, insanı kendinden alıyor. Gerçekten çok güzel. Evet, görüyorsunuz burada siz hangisini beğendiyseniz bana yazın bakalım. Hangi modelini beğendiniz, hangi çeşidini beğendiniz. Ama gerçekten hepsi birbirinden güzel. Ama ben bunlardan almayı düşünüyorum. Bir kere bundan kesinlikle alacağım. Ondan sonra şu sarı olandan alacağım. Bu tarz çiçekleri ben daha çok seviyorum bahçede. Çünkü bunlar kolay kolay ölmüyor. Yani hemen geçmiyor. Kış yaklaştığı zaman bile bunlar yine çiçek vermeye devam ediyorlar. Bir de alacaklarım şuradaki. Ona karar verdim. Bu da çok güzel. Ama ben şunlardan da almak istiyorum. Evet. Alacaklarımdan bir tanesi de bu. Hem rengi çok güzel. Evet, aşağı yukarı karar verdim. Ee, sizlere de buradaki çiçekleri, şu an gelen çeşitler bunlar. Daha çok çeşit gelecek. Yeni yeni burayı sıralamaya başladılar. Her hafta fa- farklı çeşitler geliyor. Ben de insanlar yok ya, erken bir saat şu anda. Kimse toplanmadan bir çek, çekmek istedim. Ee, çok fazla kalabalık olunca zaten biliyorsunuz çekemiyorsunuz. Yasak çünkü. İnsanları göstermiyoruz her zaman dediğim gibi. Ama ben alacaklarıma karar verdim. Önce videomu çekeyim, sonra alışverişimi yapayım istedim. Şurada da gül fidanları var. Onlara da bakacağız şimdi. Bunlar önceden gelenler. İlk gelenler bunlardı. İçeride de var. İçeridekiler e, bahçe çiçeği değil de genelde onlar salon çiçekleri. Bunlar böyle e, çok sıkılaştırılmış bir şekilde şöyle küçük sepetlerin içerine koy, içerisine koyuluyor ama diktiğiniz zaman bir anda coşuyorlar. Her taraf doluyor. Evet, burada da gül fidanları var. Gül var bahçemde ama yine bu sene daha değişik renklerinden almak istiyorum. Sarı gül gelmişti. Geçen sene mor, sarı, her renk gül geliyor. Ben de böyle rengarenk güller e, dikmek istiyorum. Şu anda bu renkten bende var. Ama farklı renklerinden de almak istiyorum. Farklı renklerinden de ekmek istiyorum. O zaman çok daha güzel bir görüntü oluyor. Ben hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Yeni çeşitler geldiğinde yine size çekeceğim hepsini. Ee, söz verdiğim gibi teşekkür ediyorum. Sevgiler, selamlar.